Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte arkadaşlar arkadaşlar. Bugün günlük hayatımda, yani YouTube'a nasıl başladığımı anlatacağım. Ee, arkadaşlar YouTube'a nasıl başladığımın part bir bugün. Ee, arkadaşlar size şöyle anlatayım. Ben aslında arkadaşlar YouTuber olmayı çok isteyen bir insanım. Tabii küçüğüm o zamanlar, yedi yaşında falanım. Ee, hikayemize bu arada geçtik, onu da söyleyeyim. Ee, arkadaşlar ben daha küçüktüm o zamanlar yani, ama YouTube'a bayağı bir merak salmıştım yani. Düşünsenize, sabahtan akşama kadar YouTube'da takılıyordum. Video çekmeye çalışıyordum. Ama YouTube kanalım yoktu. Ee, çünkü açmayı bilmiyordum YouTube kanalı. Ondan dolayı arkadaşlar video çekemiyordum. Yani bilmiyordum. Ee, hayali olarak e, hayal ediyordum yani. Diyordum keşke video kanalım falan filan olsa. Sonra arkadaşlar e, günlerden bir gün bu isteğim kabul oldu. Ee, şahsen kuzenim olan Roveda Onur'u bize gelmişti. O zaman arkadaşlar ben de bilmiyorum tabi. Ee, YouTube kanalı açma mevzusu geçti. Onlar da biliyormuş, ben de bilmiyorum tabii ki de. Bana dediler ki gel sana YouTube kanalı açalım. İlk YouTube kanalımı o zaman açtım. Çok güzel bir YouTube kanalıydı. yirmi abonem vardı. Ee, hatta beş abone falan vardı. Sonra o e, YouTube kanalımı e, yani e-postam kaybolduğundan dolayı o YouTube kanalını ben belki yedi sekiz tane tablet değiştirmişimdir. Samsung, Alcatel, iPhone, bir sürü tablet değiştirdim ben. Kırıldı yani, kırılmasıdır, bozulmasıdır. Telefon da aynı şekilde. Sonra arkadaşlar ben e, YouTube kanalımı, ilk YouTube kanalımı açtığımda beş abonem vardı. Sonra o YouTube kanalımı e, kaybettim. Niye derseniz çünkü tabletim bozuldu. Yeni tablet alana kadar bekledim. Sonra bir YouTube kanalı açtım. Halil Efe Şener adında. Tam tamına yirmi beş mi yirmi üç mü öyle bir abone sayısına ulaştım. O hesabı e, tabletim yine bu sefer kırıldı ama bu sefer yani o kan o tablete bayağı bağlanmıştım. Her gün video atıyordum. Bayağı da siz izliyordunuz. Arkadaşlar o tablet bozuldu. E, bozulduğundan dolayı ben uzun bir süre video atamadım. Yani iki yıl bir süre aralığıyla video atamadım o kanalıma. Sonra arkadaşlar şimdi ben e, sonradan o kanala video atsaydım bir mantık kalmayacaktı. Zaten bir video, duyuru videosu attım. Ve manyak oyuncu Halil, yani şu anda beni izlediğiniz YouTube kanalım olanı e, duyurdum. Öyle bir şekilde oldu. E, şimdi bu seri, e, bu part birdi. İkincisi yarın gelecek. Ama ilk başta kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen like'larınızı bekliyorum. Ee, Kanalım kapandı videosu atmıştım. Kesinlikle kapanmadı. Videolarımızı devam edeceğiz. Teknik sıkıntıdan dolayı, teknik bir sıkıntıdan dolayı Brawl Stars çekemiyorum bu aralar. Ama like'larınızı bekliyorum. Neyse, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok öğrenmişsiniz. Like'larınızı bekliyorum. Part iki yarın ya da öbürsü gün gelecek. Bu video güzel bir like gelirse sevinirim. Eğer on like gelirse part iki gelecek. Yani diğer anlatım videolar gelecek. Ee, diğer YouTube kanalları ile ilgili düşüncelerim gelecek. E, soru cevap videolar gelecek. Neyse, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok öğrenmişsiniz. Like'larınızı bekliyorum. Ama arkadaşlar bir şeyi unutmayın. Bu yerlere gelene kadar şeyler çektik. Neyse, kanalıma abone olmayı, tekrardan görüşürüz.